Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynuyoruz. İkinci bölüm. Devam ediyoruz. <coughs> Nerede kalmıştık en son hatırlamıyorum. Her neyse ben biraz ben şuradan gidiyorum. He, yeni güncelleme geldi. Yumurtalar var. Paskalya yumurtaları. Aha, bir tane gördüm. Görüyor musunuz? Şaka yaptım, yoktu ki. Bence komikti ya. Şuradan Paskalya altını toplayıp Paskalya şeyi açacağım. Aha, söylemeyi unuttum, yanında lol bebek var. İsmi gözüküyor. Kapatayım. Dur bir dakika, ayar, ayarlara geçeyim oradan. Ayarlar yok. <coughs> Evet, ayarlar yok. Uçuyorum. Gel lol bebi. Gel lol bebiş. Şuradan Paskalya şeyine çıkayım. Oradan biraz sandık açayım. Evet. Birazcık sessizim. Bu video şey olacak. <clears throat> Kısa olacak. Ve arkadaşlar videoyu hemencik bölüyorum. Heh, geldim arkadaşlar. Bu video kısa olacak. Sürem fazla değil. beş dakika falan çekiyorum artık videoları. C S videomda da öyleydi. Şuradan. Böyle iş mi olur ya? Ta en aşağıya düştüm. Keşke parkur olmasaydı. Parkurlarda da güzel oydum, olduğum söylenmez. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Daha ilk başta çıkamıyorum. Ya! Oh! Böyle şey mi olur? Birazdan video bitecek ve daha bir tane pet bile açamadım. İki dakika kaldı ya. Hatta bir buçuk.
En azından fazla yere düşmedi. Az da o da oluyordu. Bu video çok sinirli geçti ya. Hiç güzel geçmedi. Ve video da çok kısa sürdü. Ama artık videolar böyle. Yani çok izlenen kadar böyle beş dakika falan olacak. Heh, geldim. İyi, bir dakika kaldı. Hemen şuradan ka kaç yumurta istiyor? He, hardcore mod istiyor. Şunu açacağım. Evet. O güzel geldi galiba. Şunu açayım bir tane de. Aynı şey geldi. Ama sadece altın ve altın olmayan. En iyilerin, en iyilerini taklidim. O çok iyiymiş bunlar. Açıyorum. Açabildiğim kadar açacağım. Çok iyiymiş bu petler. İyi, yarım dak yarım dakika kaldı. Parana, para bitene kadar açacağım ya. Evet. Tamam, bunu da açıp videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar da eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.